Eczacıları Birliği ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Eczacılık tarihi ve Güzel Sanatlar Müzemizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün mesleğimizin asırları aşan hafızasını geleceğin vizyonuyla buluşturduğumuz müzemizin açılışında bir arada olmanın çok büyük gururunu yaşıyoruz. Bu müze yalnızca eczacılığın tarihsel serüvenine tanıklık eden bir mekan değil. Asla ayrı düşünemeyiz. Bunun içindir ki, bir kadar uzanan bir hazineye de yer verdik. Ta, ta, oyunca modada şifa dağıtan bu eczanemize imtihan heyecanıyla hastalarının derdine deva oldu. Türk Eczacıları Birliği bünyesinde kurulacak olan Eczacılık Tarihi ve Sanat Müzesi için tüm emeği geçen kişileri candan tebrik ediyorum. Hem sağlık hem eczacılık tarihi açısından ülkemizde önemli bir yer tutacağına inandığım, bu müze içinde Türkiye'nin gerek eşya, mobilya ve gerekse ekipman o tarihlerde Kızıl Toprak'taki ikinci eczane olduğu için ve 1928 Değerli başkanlar, bize açılışta bizle birlikte olan değerli arkadaşlar, katılımınız için hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. Türkiye Zacıları Birliği'ne sonsuz teşekkürler ediyorum. 2002 yılında böyle bir müze için 12 sayfalık bir proje yazmıştık ama başarılı olamadık. Bu çok önemli çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Türk Eczacıları Birliği'nin çok değerli genel başkanı, önceki genel başkanı ve bu örgüte geçmişte hizmet etmiş çok değerli iki genel sekreter Sayın Betül Bilge Tekin, Sayın Sabih Tekin Çağlar. Birlikte oda başkanlığı, oda yöneticiliği yaptığımız ve bugüne kadar hep birlikte mesleğimiz için yürüdüğümüz çok kıymetli arkadaşlarım burada. Bana da çok değerli eczacı milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, hekim, genel başkan yardımcımız eşlik ediyor. Yeni Moda Eczanesi'nin bugün bu bünyeye alınmasına olanak sağlayan, uygun gören çok kıymetli ailesine çok teşekkür ediyoruz. Burası benim açımdan çok anlamlı bir bina. Tabi bu binaya ilk günden bugüne kadar en çok emeği geçen kişi Mehmet Domaç'tır. Biraz önce e, çok mütevazi, çok kısa, çok böyle hiç bahsetmeyen bir konuşma yaptı ama Türk Eczacılar Birliği'nin bu binası onun evladı gibidir. Hem binanın kendisine çok emeği var ilk günden bugüne kadar hem de bu binada çok emeği var. Bu bina benim açımdan bir müzeye dönüşmesi çok anlamlı. Zaten kurumları kurumu yapan, tarihlerine sahip çıkması, mesleklerin e, geleneklerine sahip çıkmaları ve müzecilik meselesi Türkiye'de çok eksik kalan ve Türk Eczacılar Birliği gibi bir kuruma yakışan bir işti. O yüzden çok kıymetli buluyorum yapılan işi. E, Ayrıca bu binanın bir müze olarak eczacılar açısından devamlı eczacılar ve eczacıların konukları açısından ziyaret edilecek bir yer haline gelmesi benim için ayrıca anlamlı. Ben bu binada 2000, 1999'da Manisa Eczacı Odası yöneticisi olduğumdan beri irtibatımın olduğu, 2001'den beri düzenli gelip gittiğim Eczacı Odası Genel Sekreteri olarak kamu kurumu sözleşmeleriyle ilgili kurulan komisyonlarda göreve başlayarak başlayıp Türk Eczacılar Birliği'nde genel saymanlık, genel sekreterlik görevlerini yaptım. şu üstteki açık pencere ilk genel saymanlık odamın penceresidir. Şu karşıdaki ağaç siyasete davet aldığımda telefonumu elime alıp altına geçtiğim ve birlikte yol yürüdüğümüz altı kişiye telefon açıp eee müsaade var mı diye sorduğum yerdir. Yedincisini aramayı unuttuğum için eşim Didem hala bu konuda kırgın ve küs bana siyasete gireceğimi. O telefonlardan bir tanesi Burhanettin Bulut'a açılmıştı. Bir tanesi Arman Üney'e açılmıştı. Eee bir tanesi Harun Kızılay'a açılmıştı. Kime sorduysam dediler ki ne düşünüyorsun? Dedim ki bu bir ekip işi, bir yamaç tırmanışı, dağ tırmanışı. ...elinden tuttuklarımız var, buraya kadar geldik. Bir de elini tuttuklarımız var. Biz aradan çekilince... ...siz aşağı yuvarlanırsanız ne olacak? Dediler ki... ...yuvarlanmayız, hatta elimizi orada tutarsın. Elimizi orada tutarsın diyenlerden tutabildiklerimiz oldu, tutamadıklarımız oldu. Tutmak istediklerimiz oldu bugünkü uçağı kaçıran arkadaş gibi. Her fırsat kaçırmaya devam ediyor. <laughs> Daha da gelmez. Ama e, burada çok iyi günümüz oldu, kötü günümüz oldu ama... Mücadele etmeyi, mesleğimiz için çalışmayı hep e, bu binalarda hem öğrendik hem birbirimize öğrettik. E, farklı siyasi görüşten dostlarımız oldu. Ama bir mesleki birliktelik içinde kimseyi itmemeyi, kalkmamayı, aramıza böyle çatışmaların girmemesini de burada öğrendik. O açıdan bu binanın müzeleşik olması benim kendi kişisel hayatım açısından da çok çok anlamlı. Burası başka bir bina olsa gelemezsin, giremezsin karşısındaki ağacın altına gelip her şey bittiğinde bu ağacın altına bir kez daha gelmeye söz verdim. Yavaş yavaş oralara yaklaşıyoruz. İnşallah bir iki hedefim daha var onlara da ulaşınca hepimiz hakkında hayırlı sonuçlar olacak. Burada çok güzel insanlarla tanıştık. Bir kısmı burada olmayanlara da selam olsun. Emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Türkiye Esnafçıları Birliği'ni sadece yöneticileri değil çalışanları bu noktaya getirmiştir. Burada birkaçından o günden bugüne devam eden arkadaşlarımızdan, o günkü genel sekreter yardımcım Rida mesela burada. Rida'yı o günden bugüne emeği geçen bütün çalışanlar için e, sarılmış olayım. Hepsi öyle kabul etsin. E, bizi takip eden arkadaşlar siyasi mesajlar bekliyordur. Beni ilk kez bir salı günü bu saatte, Dışarıya çıkaran Arman Üney'e de teşekkür ediyorum. Grup toplantısından önce asla yapmadığımız bir işi yaptık. Bir buçukta siyaset yaparız. Burada e, benim üç tane birbirinden değer verdiğim ailem var. Bir kan bağıyla bağlı olduklarım. Onlardan uzak dur kalıyoruz maalesef bu zorlu günlerde. Bir eczacılık ailem. Kendi ailemden hiç ayırmadım. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi ailesi. Bugün üç ailenin kesişim noktasında Böyle sabahın bu güzel vaktinde size bir merhaba diyebilmiş olmak, teşekkür edebilmiş olmak benim açımdan çok kıymetli. Ee, binanın ortaya çıkmasında mutlaka emeği katkısı var. Çankaya Belediye Başkanımız, göz bebeğimiz Hüseyin Can Güner burada. Binayı ve Türkiye Eczacılığı Birliği'nde bundan sonrası için kendisine emanet etmeye devam edeceğiz. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz iyi ki varsınız. Teşekkür. Ee, Arnavo usulü onun yıllarıyla yaklaşık ondan 150 senelik Yukarıda şimdi adını vermem doğru olmaz ama büyük firmaların ilk yüz vardır koleksiyonda. Dolayısıyla Türkiye'nin bir grup kaydağıdır diye bir sezdan. Tam da yerine... Bak kumbaralı tarzları. Evet. Eczacı tarzıdan para almaya utanır kumbara koyuyorlar ondan Ama bu parayı da kasaya koymazlar. Evet. Cuma günü biri gelir o zaman. Evet. Çok bir özel bir nasipesi gelir onun derler. Evet. Tabii tabii. Evet. Çok özel kumbara da, da söküldü evet. evet. ve bu şekilde taşıdı da aynı şekilde. Zerce olmayanlar kalsiyum tam dozu <laughs> suda eriyen C vitamini <laughs> sanır. Oysa ki kalsiyum. <laughs> onun içine C vitamini falan konduğu için daha sonra oluyor. Sonra da efervesini yapıyor. Şuradaki ampul. Beş ampul on <laughs> Bir şey, her, bir her şey birebir aynı. Şey, bir süper. böyle güzellik dediğim böyle